Merhaba arkadaşlar, Daima Türkçe YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle ÖSYM tipi karma dil bilgisi test beşin çözümlerini yapacağız. Bu karma sorular sözcük türlerinin e, yer aldığı karma sorular. altıda yedide yeni konular eklenecek. Onun da bilgisini şimdiden vermiş olayım. E, arkadaşlar gelişmelerden, yeni videolardan haberdar olmak için de kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Artı ders notlarına ulaşmak isteyen arkadaşlarımız daima türkçe nokta com sitemizi ziyaret edebilir. İlk sorumuza başlıyoruz. Hangisi yoktur? Bakalım. Birden fazla belgisiz sıfat. Birden fazla. Arkadaşlar hemen bakıyoruz. Her sanatçı kaç tane olduğu belli değil arkadaşlar. Orada bir belgisiz sıfat var. Hiçbir zaman direkt gözüme çarpanları belirttim. Burada da belgisiz sıfat var. Bir de şunu söyleyeyim. Bir yansıma. Mesela tekrar ediyoruz sürekli ama bir kelimesi tek anlamında olursa sayı sıfatı olur. Herhangi anlamına gelecek şekilde kullanılırsa belgisiz sıfat olur. Burada da o şekilde. A şıkkını eledik. Belirtili isim tamlaması var mı? Ona bakacağız. Toprakların ürünü. Burası da belirtili isim tamlaması. Tamlayanı sıfat tamlaması alan belirtili isim tamlaması. Evet. E, peki bu var mı? Şöyle söyleyelim. Yaşadığı topraklar. E, bu bir sıfattır. Sonra toprakların ürünü, onu da e, oradan elemiş olduk zaten. Şimdi ne kaldı geriye? Miktar belirteci. Bakalım onu nerede bulacağız? Araki bulasın arkadaşlar. Ee, şöyle hemen gözüme çarpan yerden söyleyeceğim size. Ee, bunu bulmak zamanınızı alabilir. Doğal bir şey sıfat mı arkadaşlar? Sıfat. Daha doğal dediğimizde onun miktarını belirtir, derecesini belirtir, doğallığın derecesi ve bu bir miktar belirteci, miktar zarfıdır. E, geriye kaldı E şıkkı. Cevabımız E arkadaşlar. Evet, geçelim. E, şunu da belirteyim. Bu benim hazırlamış olduğum soru bankasında yer alan ÖSYM tipi karma sorulardır arkadaşlar. Sorular bana ait özgün sorular. Bu cümlede hangisi yoktur? Soyut isim, görüş, bilinç bunlar soyut isimdir. Belgisiz sıfat var mı? Arkadaşlar bir kelimesi demin de söyledim. Öykülerde bir dünya görüşü, herhangi bir dünya anlamında belgisiz sıfat oluyor. <clears throat> Sıfatlaş e, nedir? Bağlaç olan ki şurada zaten ayrı yazılır bağlaçlar. Atlaşmış sıfat var mı? Olan kelimesi atlaşmış sıfattır. Virgül var burada zaten. O özellikle onu belirtmiş oldu. Atlaşmış sıfat. Belgisiz adıl var mı? Hayır arkadaşlar. Yani belgisiz zamirimiz yok. iki Edirne.
Üçüncü sorumuz yine e, cümlelerle ilgili hangisi yanlıştır? Bir de belgisiz zamir demiş. Bakalım. Başkalarının, evet, başka insanlar deseydi sıfat olurdu. Başkalarının dedi zamir oldu, eledik. İki de bir isim hem niteleme hem belirtme sıfatı almıştır. İki farklı sıfat alması gerekiyor. Ee, bakalım şöyle. Daha duyarlı insan bir insan belirtme ve niteleme sıfatlarını almış. Onu da oradan eledik. Üçe bakalım. Dönüşlülük zamiri var mı? Ee, kendi kelimesinin dönüşlülük zamiri olduğunu artık öğrenmişsinizdir. Sıkça bununla ilgili soru da çözdük. Evet, C'yi de eledik. Yer yön belirtici kullanılmıştır deniyor. Dörtte içeri, dışarı, aşağı, yukarı, ileri, geri gibi kelimeler yer yön belirticidir. Şöyle baktığımızda arkadaşlar burada herhangi bir yer yön belirtici yok. Cevap kendini belli etti. Peki beş nerede var? Belirtisiz isim tamlaması beşte. Varsıllık içinde. Yani aslında varsıl kelimesi çok kullanılan bir kelime olmayabilir. Fakat biz bunun zıttını kullanıyoruz. Yoksul, varsıl hoşuma giden bir türetmedir. Yoksul, varsıl anlamında. Orası belirtisiz isim tamlaması. Bir tanesini bulmamız zaten yeterli. D şıkkı doğru cevap. Yine arkadaşlar yorumlarınızı, netlerinizi bekliyorum. Umarım her geçen gün bilginizi, dağarcığınızı genişletiyorsunuzdur. Evet. Dördüncü soru, zincirleme isim tamlaması kullanılmıştır. Hangisinde? Mahzun Ofelia beyaz bir taif gibi yıllardır burada yok. Gelin esvapları içinde. Gelin esvaplarının içinde anlamında tamlayan eki düşmüş. Burada var arkadaşlar. Dolaşır bu siyah nehrin suları. Şimdi bu siyah nehrin suları. Şimdi siyah sıfat, nehrin suları, orası belir, belirti isim tamlaması. Fakat e, şimdi buraya bakarsak yanılırız. Dolaşır bu siyah nehrin suları içinde, sularının içinde şeklinde buraya kadar onu almamız lazım. Nehrin sularının içinde arkadaşlar üçte de var. Yani iki üç direkt zaten kendini belli etti. C şıkkı doğru cevap. Deliliği içinde bir tane var. Bir çocukluk şarkısı bir tane, akşam serinliği ayrı ayrı var. Evet. dört Ceyhan doğru cevap.
Geçiyoruz beşinci soru. Ee, bu parçayla ilgili hangisi söylenemez? Şimdi bakalım şıklara. Soru zamiri var, sıfatlaştıran ki var, durum belirteci, zincirleme isim tamlaması, işaret zamiri. Evet. Bunları tek tek bulacağız arkadaşlar beraber. Hani kendi yazdığımız soruyu tekrar çözmek de nasıl bir duyguysa bilemiyorum ama sizin için kolay olmadığını düşünüyorum. Uğraştıran sorular, hani beyin yakan sorular cinsinden sorular. Tek tek bulalım arkadaşlar. İşaret zamiri. Şöyle bak bakıyorum. Bakın kimi kez şu şöyle olsaymış, şu şöyle değil, şu şöyle olsaymış. Burada işaret zamiri var arkadaşlar. Bunu eledik. Zincirleme nerede var? Öykü estetiği açısından, estetiğinin açısından gibi bir şey olsaydı daha kolay olurdu. Evet, e, zincirleme isim tamlaması da var. Onu da eledik. Şimdi durum belirteci, bir okur olarak baktığımda, nasıl baktığımda, okur olarak baktığımda onu da eledik. Sıfatlaştıran ki nerede? Kitaptaki öykü, onu da oradan eledik. E, kimi kez bu belgisiz zamir anlamında, şey, belgisiz sıfat. E, kimi kez evet, yani bazı zamanlar anlamında, yoksa bir soru belirtmiyor. Dikkat etmenizde fayda var. beş Adana. Evet, geldik altıncı sorumuza. Bu parçayla ilgili hangisi söylenemez yine? Soru sıfatı, belirtili isim tamlaması, kişi zamiri, zincirleme isim tamlaması, edat olan ile. Şöyle bakalım. Ee, kaygısıyla gördüm bir tane. Ee, bir tanesi üzerinden de hemen e, anlatabilirim ama sırıtan bir atmosfer ile insanların akıllarına ulaşmak, atmosferle ulaşmak. Yani burada ve anlamında değil arkadaşlar. Edat olan ile, evet onu eledik. Zincirleme isim tamlaması, onu bir bulmaya çalışalım. Öykü sanatının olmazsa olmaz gerekleri, öykü sanatının gerekleri, araya sıfat girmiş. Bir taneyi bulmamız zaten yeterli. Baştan sona parçayı okumuyorum zaten. Hani sizin sabrınızı suistimal etmek istemiyorum. Kişi zamiri ben, sen, o, biz, siz, onlar kişi zamiridir. Hemen e, onu size göstereyim. Evet, böyle bulmamız lazım. Bakıyorum.
Cümleyi, parçayı okuyayım arkadaşlar. Ee, insanların akıllarına ruhlarına ulaşma mümkün değildir. Hele okuru tuzak kurarak onu. Yani onu aldatarak okur anlamında onu da eledik arkadaşlar. Ee, hani işaret mi, kişi mi olduğunu anlayabilmek için okumakta yarar var. Yani işaret olursa zaten onu kelimesi başınıza bela olur. Yani kişi zamiri değil. Belirtili isim tamlaması var mı? Ona bakıyoruz. Belirtili isim tamlaması insanların akıllarına. Belirtili isim tamlaması. E, geriye kaldı soru sıfatı. Herhangi bir soru sıfatı yok. Altı Adana doğru cevap. Geçiyoruz yedinci sorumuz. Bu parçayla ilgili olarak hangisi yine söylenemez? Yani hepsini tek tek bulmak siz de fark ediyorsunuz zaman alıyor ama bu tür sorulara alışmamız lazım. Birden fazla ilgeç yani birden fazla edat var mı? Bakalım. Sevgiyle izlerim ve anlamında olmadığı için edattır. Bunu aldık. Bunların içinde devam edelim. Hayretle, üzüntüyle izlerim. Evet, birden fazla edat var arkadaşlar. Onu eledik. Belirtili isim tamlaması var mı? Ona bakalım. Bunların içinde, bunların içinde belirtili isim tamlaması var. Kişi zamiri, kişi adılı var mı? Arkadaşlar şöyle baktığımda göremiyorum. Niteleme sıfatı genç öyküyü, büyük bir sevgiyle büyük sevgi, genç öykü. Bunlar niteleme sıfatı. Belgisiz zamir var mı? Hepsi belgisiz zamir. Onu da eledik. Kişi zamiri yok. yedi Ceyhan doğru cevap. Geçiyoruz sekizinci sorumuz. Numaralanmış cümlelerle ilgili hangisi yanlıştır sorusu. Kişi zamiri kullanılmıştır diyor. Ben zaten bir kişi zamiri, tamam. İle bağlaç olarak kullanılmıştır. E, boyuna sözcükler tümcelerle boğuşuyorum. Şimdi V yerine olsaydı bağlaç olurdu ama V yerine gelmediği için bağlaç değildir. Edattır. Cevap bu. Peki diğerleri de nerede? Belirtili isim tamlamasına bakalım. Ee, yazarın iplerini. Evet. Benim yerim. Bunlar da belirtili isim tamlaması eledik. İşaret zamiri dörtte nerede var? Ee, bunun üstesi bu işaret zamiri. Sıfatlaştıran ki nerede var? Denemedeki tümceler, denemedeki cümleler, öteki tümceler, bunu da alabilirsiniz. sekiz Bursa doğru cevap.
Geçiyoruz dokuzuncu sorumuz. Bu parçada hangisi yoktur? Özel isim zaten Virginia Woolf. Onu eledik. E, şıklarda ne var? Cins isim, günce, roman, bunlar cins isimdir. Eledik. E, işaret sıfatı var mı? Bakalım. Bazı bölümler var. Belgisiz sıfat gibi edattı. Onu eleyelim. Açıklaması gibiydi. Geriye ne kaldı? Soru zamiri ile işaret sıfatı. Hemen ona bakıyorum. Bugünce de işaret sıfatı. Onu da eledik. Arkadaşlar soru zamirimiz yok. dokuz Ceyhan doğru cevap. Evet, sona doğru geldik. onuncu sorumuz hangisi yanlıştır? Belirtili isim tamlaması var demiş. Romanın bütününde. Evet, bütününde orada var. İlgeç edat var mı iki de? Ee, benim için için bir edattır. Onu eledik. Birden fazla ön ad yani sıfat, iç çatışma var, toplumsal gizler var. Birden fazla ön ad sıfat var. Kişi zamiri var mı? Ben, sen, o, biz, siz, onlar gözükmüyor burada. Peki burada ne var? İlgeç yani edat. Kişilerime karşı, böylelikle kişilerime karşı, e karşı edattır. Onu da eledik. Geriye kaldı Denizli arkadaşlar. Geçiyoruz on birinci sorumuz. Sözcük ya da sözcük öbekleriyle ilgili hangisi söylenemez? Bakalım. Kaygısıyla ilgeç yani ve anlamına gelmiyorsa ile edattır. Kaygısı ve donanmış olmuyor. Doğru ifade. Sıra sayı sıfatı ikinci, üçüncü kez. Evet, sıra sayı sıfatı. İşaret sıfatı var mı? Bu anlayış, anlayışı işaret etti. Onu da eledik. Edat diyor arkadaşlar ama bağlaçtır. Edat değildir. E, belirtisiz isim tamlaması mı? Daktilonun başı olsaydı belirtiliydi. Daktilo başında belirtisiz isim tamlaması. Denizli doğru cevap. Evet değerli arkadaşlar, sizlerle bir karma dil bilgisi sorularını daha, testini daha çözmüş olduk. Bir başka konuda görüşmek dileğiyle iyi çalışmalar, başarılar.